Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat Can. Bugün sizlere kağıttan tuzluk nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Kağıttan tuzluk için malzemelerimiz bir tane A4 kağıdı, bir tane kalem ve bir tane de makas. Şimdi başlayalım. Şimdi şu kısmı hizaya gelecek şekilde üçgen şeklinde katlıyorum. Şöyle katlıyorum arkadaşlar. Kağıdımla. Kağıdımı şöyle arkadaşlar katladım. Şöyle. Şimdi şurada boş bir alan var. Şimdi onu da makasımla kesiyorum. Kestim arkadaşlar. Şimdi şu kağıda ihtiyacım yok. Kenara koyalım. Şöyle üçgenimiz. Şöyle bir tane çizgi çıktı arkadaşlar. Zaten üçgen şeklini almış. Şöyle. Şimdi biz bunu şöyle bir tane çizgi çıkmıştı. Şimdi biz bunu böyle katladığımız için şimdi biz şu çizgiyle şu çizgiyi katlayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca katlayalım. Katladım arkadaşlar. Şöyle açtığım zaman 4 tane çizgi ortaya çıktı. Net alıyor mu arkadaşlar kamera? Böyle arkadaşlar. Şöyle. Şimdi alıyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunları, şunları, uç kısımlarını, şunları, şunları hepsini şu ortak noktaya gelecek şekilde katlıyorum. Hepsini. Arkadaşlar katladım şimdi ben burayı. Şöyle katladım. Şimdi buranın arkasına geçeyim. Arkasını da aynı şekilde katlayacağım. Aynı size gelecek şekilde.
Hızlı hızlı katladım. Arkadaşlar şöyle. Şimdi katladım arkadaşlar burayı. Şöyle. Arkasını da zaten katlamıştım şuraları. Şimdi şuralara istediğiniz araba markası olur, meyve olur, sebze olur. İstediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Şöyle ben mesela araba markası yazacağım. Hemen doldurayım. Arkadaşlar ben yazdım şöyle. Şimdi buranın arkasını dolduracağım. Mesela ben 1, 2, 3, 4 yazacağım. Siz kalp, yıldız, çember. İstediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Büyük büyük yazacağım. Şöyle hemen hızlı. Şimdi böyle yaptık. Yazdık hepsini. Şimdi şu kısımları, yazdığım kısımları şöyle şuraya katlamasına gelecek olursak şöyle katlıyorum. Aynı hizada. Ben şurada katlayayım. Hemen katladım. Katladım arkadaşlar şöyle. Açtım. Şimdi ben böyle katladığım için şimdi bir de şöyle katlayacağım. Böyle de katladım arkadaşlar. Şimdi geçirmeye geldi sıra. Şöyle yine açalım. Şuradan şöyle parmaklarımızı geçirelim. Şöyle arkadaşlar. Biraz dağıldı. Şöyle arkadaşlar şuralardan parmaklarımızı geçirelim. Geçiriyoruz arkadaşlar şöyle. Siz de evde deneyebilirsiniz. Böyle. Ben size yardım olsun diye.
Şöyle arkadaşlar, biraz kağıt şey olduğu için şöyle hepsini geçirdik ellerimizi. Şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar, tuzluğumuz hazır. Tuzluğumuz hazır. Tuzluğumuz hazır arkadaşlar. Şu dört biraz şöyle arkadaşlar yani. Böyle arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Keyifli zaman geçirebilirsiniz şöyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel güzel olmuş veya olmamış arkadaşlar. İstediğiniz videoyu çekebilirim. Onu da yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Bütün yorumları okuduğumuzdan emin olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.